Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar bu videomda yine brookhaven TikTok hilelerini deneyeceğiz. Küçük Emir, artık kafam vurmayı bırakır mısın? Konuşmam gerekiyor.
Al sana, al sana Emir, al sana, al sana.
Ya arkadaşlar ben bu çocukla ne yapacağım ya? Gördüğünüz üzere yine yanımda küçük Emir var. Artık kafam vurma lütfen. Atıyorum lan sen, git başımdan. Allah Allah.
Emir'cim beni uzun zamandır videolara almıyorsun, bozuşuruz bak, yeminle bozuşuruz, kafana tabi vururum he. Beni uzun zamandır videolara almıyor arkadaşlar, özlediniz mi beni ya? Ben sizi çok özledim. Bundan sonra videolara gelmeye çalışacağım arkadaşlar, bütün videolara gelmeye çalışacağım, tamam mı? Beni seviyor musunuz? Yorumları yazın.
Evet arkadaşlar, Küçük Emir'i çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de Küçük Emir'i seviyorum. Benim koçum sizi özlemiş. Benim koçum sizi çok özlemiş arkadaşlar. Ve bu videoda onunla birlikte yeni TikTok hilelerini deneyeceğiz arkadaşlar. Manyak şeyler var ve gerçekten çok güzel şeyler çıkacak bu videoda. Haberiniz olsun. Saçma sapan şeyler bulduk Küçük Emir'le birlikte. Birlikte ayıkladık ama izlemedik arkadaşlar. Hep birlikte deneyeceğiz.
Aynen öyle kardeşlerim. Arkadaşlar bu videoda her zamanki gibi yine Emir'i yeneceğim. Ben yine daha güzel TikTok hileleri deneyeceğim. Bakalım arkadaşlar bu videoda yine Emir'i tokat manyağı yapabilecek miyim? Değil mi Emir? Seni yeneceğim.
Ya Küçük Emir'cim sen ne zaman beni yendin? Allah aşkına sen hiçbir zaman beni yenemedin. Neyse gel şimdi ben seni alıyorum. Hadi gidiyoruz, tamam Küçük Emir gel bakalım.
Hop haydi gidelim Emir, götür beni gittiğin yere koçum.
Arkadaşlar buna da iki yüz verdik, koçum moçum demeye başladı. Hayırdır lan, sen benim koçumsun, ben senin abinim, ben senin üstü, ben senden büyüğüm lan bir kere. Böyle şey mi olur Küçük Emir? Hadi arkadaşlar şimdi ilk TikTok hilemizi denemeye gidelim. Şimdi Küçük Emir seni şöyle bir bırakıyorum. Şöyle bir telefonumu bir çıkarayım. Gel bakalım Küçük Emir şöyle yanıma, birlikte izleyelim. Bak şimdi bakalım neymiş. Evet arkadaşlar ilk TikTok hilemiz burada. Şimdi ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu buton Brookhaven'da tsunami çağırıyor diyor. Devasa bir sel dalgası gelecekmiş arkadaşlar. Hemen izleyelim nasılmış. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi polis merkezine geldi. Sonra polis merkezinde masanın altında arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı bir buton var. Şimdi bu butonu arkadaşlar tıklıyor ve daha sonra gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar tsunami gelmeye başlıyor ve brookhaven şehri tamamen bu şekilde doluyor. Daha sonra da kendisi deniyor. Şimdi arkadaşlar gerçekten garip bir şeye benziyor. Tabii ki tabii ki de bize de denemek düşüyor arkadaşlar. Şimdi bakalım Küçük Emir gel bakalım peşimden. Arkadaşlar şimdi böyle polis merkezine giriyordu arkadaşlar. İçeride bir yerde bir tane buton vardı. Neredeydi o buton? Şimdi burada mıydı arkadaşlar? Burada mıydı? Burada yok. Şimdi buraya girelim. Burada mıydı? Burada da yok arkadaşlar. Neredeydi? Bir daha izleyelim bir videoyu. Şöyle bir açayım arkadaşlar hemen videomu. Evet, buradan arkadaşlar en son hücreye giriyor. Daha sonra burada tuvaletin altındaki yerde arkadaşlar bir tane buton var diyor. Bakın burada basıyor. Daha sonra bastıktan sonra burada arkadaşlar yeşil butona bastı gördüğünüz gibi. Sonra gidiyor. Bakalım gerçekten tsunami var mı diyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Bakın gördüğünüz gibi şu anda şehri tsunami sardı arkadaşlar Brookhaven'da. Ben böyle bir şeyin olabileceğine inanmıyorum. Bu nasıl olabilir oğlum? Baksanıza arkadaşlar tsunami geliyor ve tsunami ona değdiğinde ölüyor. Oo, bakın şu anda tsunami'nin üstüne çıktı arkadaşlar. Bütün şehir gördüğünüz, Gibi sel oldu arkadaşlar. Her taraf sel oldu ve bu şekilde buradan sonra da video başa dönüyor zaten. Şimdi arkadaşlar bakalım. Yani buraya giriyordu, burada bakıyordu ama burada herhangi bir buton yok abi. Burada buton yok ki arkadaşlar. Nasıl yapıyordu ya? Küçük Emir nasıl yapmış olabilir?
Ya birader sen bana salsana. Bak sen görmüyorsun. Burada bir buton var. Bak burada.
Ya küçük Emir nerede, dalga mı geçiyorsun ya? Orada buton falan yok küçük Emir. Ya arkadaşlar bu çocuk beni kandırmaya çalışıyor. Neyse bakın arkadaşlar boş verin siz bunu şimdi. Bu TikTok hilesi çalışmadı ama arkadaşlar ben sizlere Robux çekilişimizden bahsedeyim. Hatta bu videodaki Robux çekilişini sizlere küçük Emir düzenliyor arkadaşlar. Her videoda biliyorsunuz Robux çekilişimiz var. Bu videoda arkadaşlar sizlere küçük Emir Robux hediye edecek. Bu videoda arkadaşlar dört yüz Robux çekilişi var. Çekilişe katılmak için ne yapıyoruz küçük Emir? Söyle bakalım.
Arkadaşlar kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açın ve yorumlara Roblox isminizi yazın. Bu kadar basit, bu kadar kolay.
Aynen öyle arkadaşlar. Oh la la. Bu kadar basit. Kesinlikle bunları yapın ve çekilişe katılın.
Arkadaşlar şimdi sıradaki TikTok hilemizi ben deneyeceğim. Bakalım ne diyor. Şimdi diyor ki arkadaşlar burada Bay Brookhaven nasıl çağrılır diyor. Bay Brookhaven'ı bilmiyorsanız Brookhaven şehrinin kurucusu. Yani biliyorsunuz arkadaşlar Minecraft'ta Herobrine var. Bu da bu adam da Brookhaven'ın Herobrine'i gibi bir şey arkadaşlar. Bakalım çağırabilecek miyiz? İlk önce diyor ki buradaki havaalanına gidin diyor. Sonra buraya gidin ve buradaki arkadaşlar butona üç kere bakın tık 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 tıklayın diyor. Daha sonra buradan devam edin diyor ve buradaki gizli kartı alın diyor. Bakın burada arkadaşlar gizli bir kart var. Tabii ki hemen deniyoruz. Ya Emir'cim sen beni çok taşıdın. Vallahi hakkımız kalmasın. Gel birazcık da ben seni taşıyayım.
Öyle şey mi olur küçük Emir ya? Sen beni taşıyamazsın ki. Allah, nasıl taşıyorsun lan?
Ya sen küçük Emir abinin kaslı kollarına güvensene Emir'cim. Sen vallahi sen bizi ne sandın ya? Allah Allah. Arkadaşlar ben ne ağırlıklar kaldırıyorum. Bu diyor ki ben beni taşıyamazsın. Taşırım tabii lan. Al zıplarım hoplarım lan ben senden. Ben senden güçlüyüm güçlü.
Vallahi arkadaşlar bu küçük Emir nasıl bir çocuk ya, anlamıyorum.
Havaalanına gidiyoruz. Gideceğim tek yer havaalanı. Bana lazım yeni yaşamlar. Havaalanına geldi. <laughs> Şimdi burada arkadaşlar şöyle şurada yeşil bir tuş var gördüğünüz gibi. Şuradaki tuşa bir, iki, üç yaptım. Sonra buradan içeriye hop diyoruz ve buradaki arkadaşlar gizli kartımızı alıyoruz. Gizli kart nerede? Gelmedi arkadaşlar bana şu anda. Emir bir çekil ya üzerinden sen de. Sinirlendim ya. Gelmedi arkadaşlar gizli kart. Bu da mı yalan? Neyse gösterdiği kart galiba şuydu arkadaşlar. Buydu galiba. Galiba buydu. Bir bakalım belki olur. Video izlemeye devam edelim. Bakın kartı alıyor. Sonra buradan şeye gidiyor, uçağa giriyor. Daha sonra burada mister Brookhaven var diyor. Bu ne arkadaşlar? Baksana suratsız suratsız bekliyor, sonra fotoğraf çekiniyor bir de onunla. Yok arkadaşlar böyle bir şey mümkün değil. Bizde olmayacak kesin. Arkadaşlar keşke olsa, keşke olsa. Hadi gidelim, hadi gidelim. Şöyle biletle içeri giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gözlerimi kapattım. Ne olursun, ne olursun. Haydi. Ya yok mu ya?
Ulan küçük Emir çalışmadı mı? Ne oldu lan? Eşek sıpası seni. Bak yok Bay Brookhaven falan. Bu da yalan. Abicim bu videodaki bütün TikTok hileleri saçma sapan videolar. Bu videonun başlığına ben saçma sapan TikTok hileleri yazacağım arkadaşlar. Hepsi saçma salak şeyler çünkü. <laughs> Gerçekten çok garip şeyler var ama eğlenceli arkadaşlar. Bunları denemesi çok eğlenceli. Baksanıza çocuk üzüldü ya. Bekliyor burada üzgün üzgün.
Ya arkadaşlar ben çok üzüldüm. Ben gidiyorum. Haydi eyvallah. Ben atlıyorum aşağı. Yeter artık arkadaşlar ya. Ben gerçekten Brookhaven oynamayacağım bir daha. Şaka yaptım. Tabii ki oynayacağım arkadaşlar. Neyse şöyle inelim hoppa.
Hey küçük Emir, beni de bekle. Vallahi ben de geldim. Allah, hop kafana indim senin.
Allah kafamda acıdı arkadaşlar, ne yapıyor bu ya? Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Neyse sıra sende zaten Emir, sendin hadi.
Tamamdır arkadaşlar, Brookhaven'da banlanan eve nasıl gireceğimizi gösteriyor. Şimdi diyor ki ilk öncelikle arkadaşınızın kafasına binin diyor. Ondan sonra banlandığınız eve çok rahat bir şekilde girebilirsiniz diyor. Tabii ki hemen denersin ama şu anda küçük Emir bana küstü. O yüzden onun yardımına ihtiyacım var. Bir de birisini beni banlaması lazım. Hemen üçüncü bir kişi arayacağım. Şimdi arkadaşlar buradan içeriye giriyorum ve banlıyoruz, tamam mı? Hoppa, banımızı yedik. Şimdi bakın şuradan banlayayım arkadaşlar. Küçük Emir'in beni hemen kucağına alması lazım. Küçük Emir, beni taşır mısın iki saniye?
İyi hadi gel gel, hadi taşıyayım, gel bakalım şöyle sırtıma.
Eyvallah arkadaşlar, ben de iyi alıştım vallahi Kerim taşıtmaya.
Şimdi Emir'cim yani izlediğin videoya göre şöyle hemen gidelim. Şimdi burada bir ev var Emir. Ben buradan banlı değilim Emir'cim. Şimdi senin ekrandan bakalım bir de.
Evet arkadaşlar bakın ben şu anda banlıyım ama bu evden küçük Emir banlı değil ve evin sahibi de içeride. Şimdi küçük Emir buradan içeriye girdiğinde ben de onunla birlikte içeriye girebileceğim, banlı olmama rağmen. Bakalım.
Hop şöyle içeriye giriyorum ve girdim. Emir sıkıntı var mı?
Arkadaşlar bakın şu anda banlı olmama rağmen evin içine girdim. Abi küçük Emir şu anda burada beni istediği gibi gezdirebiliyor.
Hoppa hoppa. <laughs> Arkadaşlar baksanıza, evi istediğim gibi gezdirebiliyorum. Burası banlı olmasına rağmen gerçekten oluyor. Baksanıza banlı olduğu halde evin içinde şu an.
Vallahi arkadaşlar bakın şu anda buradan banlıyım. Görüyor musunuz? Bakın şu anda buradan ben banlıyım arkadaşlar. Ama evin içindeyim. İşte bu çalışıyor. Tertemiz işte bu. Ama arkadaşlar bakın böyle zıplayınca pat diye dışarı çıkıyorum. Gördünüz mü? <laughs> Böyle bir şey de var. Şimdi o videonun devamı da vardı. Hemen ona da bakalım şöyle telefonumuzdan. Bakın motora biniyoruz arkadaşlar. Sonra arkasına oturduğumuzda bu şekilde yine girebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar yine içeriye gidebiliyoruz. Gördüğünüz gibi motora binince de aynı şey oluyor ve aynı şekilde de burada ne diyor? Eğer like atarsanız diyor arkadaşlar aynı şey olur diyor. Like atarsanız da içeriye girebilirsiniz diyor ama tabii ki bizi kandırıyor arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Emir Kaya'ya like atıyorsunuz. Bu adamı boş verin <laughs> şimdilik. Tamam küçük Emir motor motor haydi küçük Emir motor çağır.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi motorumuzu şöyle bir çağırdık. Şöyle öne atlıyorum ben. Emir'cim atla bakalım arkaya.
Tamamdır küçük Emir, hoppa haydi sür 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 bakalım olacak mı? Bakın hala banlıyız arkadaşlar gördüğünüz gibi, bakalım girebilecek miyiz?
Şimdi şöyle arkadaşlar sizin için motoruma bindim. Emir'i içeri sokmaya deniyoruz ve hop, aa oldu.
Oo oldu arkadaşlar, şuna bakın. Bak oldu, içerideyiz içerideyiz vallahi oldu arkadaşlar. Alın size iki tane banlı eve girme taktiği. Bu şekilde takılabilirsiniz.
Çok iyi arkadaşlar, ev sahibi görüşmek üzere. Biz artık bu evde istediğimiz gibi takılabiliriz. İstediğin gibi banla bizi, biz yine buradayız, takılacağız. Oh be abi, çok güzel taktikmiş arkadaşlar, vallahi çok iyi.
Aynen öyle küçük Emir, baksana evin şu anda içindeyiz. Kırmızı kırmızı banlı olmamıza rağmen takılıyoruz. Yuppi, fena iyi.
Şimdi arkadaşlar bu TikTok hilesileri ne yapıyor? Diyor ki bunu Brookhaven'da sakın ama sakın denemeyin diyor. Bakın arkadaşlar buradan geliyor, sonra buradaki bu mavili üçlü evi çağırıyor, tamam mı? Daha sonra bu evi çağırdıktan sonra içeriye giriyor ve sonra ışıkları kapatın diyor, tamamdır. Hemen şöyle arkadaşlar karşıya bir ev çağıralım. Şöyle geldik ve yeni evimiz nerede? Yeni değil gerçi. Bahsettiği ev nerede bu adamın arkadaşlar? Bulamıyorum. Heh bu tamamdır, bu evi çağırdık. Şimdi bu evi çağırdıktan sonra ne yapacağımıza iyi bakın şimdi.
İçeriye girdim. Sonra ışıkları kapatın diyor. Işıkları kapattık abicim. Aa, dışarıyı kapattık. Tamam, içeriği de kapatalım. Ama fener de alalım arkadaşlar. Ben karanlıktan korkarım. Böyle çok karanlık. Tamam, fener aldık. Sonra da diyor ki gidin diyor, herhangi bir yatağa yatın diyor, uyuyun diyor. Sonra diyor ki gizli aktivasyon kodunu yazın. Hile kodunu yazın diyor. Ne yazıyor? Kare x tire yüzde s yazıyor arkadaşlar. Tamam. Ama sonra ne olacak bakalım. Sonra da arkadaşlar sakın bunu denemeyin diyor arkadaşlar, korkuyorsanız diyor. Bakın burada kameralara baktığında evin içinden birisi geçiyor. Gördünüz mü? Evin içinden birisi geçti şu anda. Aa bakın birisi var, gördünüz mü? Evin içinde birisi var arkadaşlar. Böyle bir olay oluyor ve nereye gitti şu anda diyor. Sonra bakıyoruz. Bakın nereye gitmiş. Nereye gitmiş olabilir arkadaşlar? Kameraların hepsine bakıyor ve yok arkadaşlar. Gitti. Gayet garip. Şimdi arkadaşlar hemen üst kata geldim ve yatağımıza yattım. Şimdi gizli kodumuz neydi? Hemen yazalım. Kare, kare x çizgi e, yüzde ve s. Bunu yazdık ve şu andaki arkadaşlar bakın gizli kodumuzu yazdık. Oldu. Gördünüz mü? Gizli kodu yazdık. Şimdi ne olacak abi? Kameralara mı bakmam gerekiyor? Bakalım. Hemen kameralara bakalım. Ne var?
Bakın arkadaşlar, küçük Emir'i trolleme zamanı. O kameralara baksın, biz de hemen bir yere yerleşelim, onu korkutalım arkadaşlar. Bakın burada bir kamera var mesela. Buradan onu korkutacağım şu anda.
Arkadaşlar yani nerede? Şu anda hiçbir şey yok. Aa bu ne bu ne bu ne? Ya bu Emir ya. Emir ne yapıyorsun orada? Allah'ım yarabbim. Ya gel buraya ya. Gel buraya, döveceğim seni, pataklayacağım. Emir ne yapıyorsun burada, kameranın önüne geçmişsin? Ne yapıyorsun sen ya?
Küçük Emir seni korkuttum da bu kadar kolay korkmanı beklemiyordum. Hadi ben kaçıyorum, görüşürüz. <laughs>
Ya arkadaşlar yaptığı şeye bak ya. Al size bütün kameraları gösteriyorum. Başka da hiçbir şey yok yani. Bak şurada Emir gözüküyor sadece. O kadar abi. Burada da hiçbir şey yok. Bu da yalan arkadaşlar. Çalışmadı ya. Of ya, korkuttu beni ya. Allah Allah.
Arkadaşlar gerçekten güzel bir video oldu. Küçük Emir neredesin? Gel barış, barışalım. Hadi gel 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 hadi gel gel gel.
Allah Allah ya. Bir daha beni korkutmayacaksın, tamam mı? Hadi kapatalım videoyu. Yeter ya, yeter ya arkadaşlar. Neyse.
Vallahi arkadaşlar bence çok eğlenceli bir videodu. Küçük Emir'le çok güzel, çok eğlenceli bir video çektik. Küçük Emir'i istiyorsunuz yorumlara hemen şu an yazıyorsunuz. Küçük Emir daha çok gelsin yazıyorsunuz videolara arkadaşlar. Çünkü bence çok eğlenceli oluyor. Kesinlikle seviyorsanız yazın Küçük Emir'i ve bu video bu kadar da daha fazla böyle video için beğenmeyi unutmuyorsunuz ve bay bay.